Sa'd bin Muaz Hendek'te yaralandı. Bakın şimdi Allah'ın, bu Cenab-ı Hakk'ın melekleri bekliyor. Bize de aynı akıbet nasip olabilir. Allah nasip eylesin. Sa'd bin Muaz yaralandı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescidin kenarında ona bir görevli, bir hemşire tayin etti. Adeta orayı sağlık ocağına çevirdi. Meşgul oluyorlar, yarasıyla meşgul oluyorlar, tedavisine bakıyorlardı. Durumu ağırlaştı. Ailesi dedi ki, Ya Resulallah, Sa'd'ı götürebilir miyiz evimize? Durumu ağır. Götürün dedi. Birazcık şehrin dışındaydı evi. Götürdüler. Diyor ki sahabe-i kiram, bir gün kalktık, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam telaşlı. Cebrail geldi bana biraz önce. Ey Muhammed, bu gece kim vefat etti? Allah'ın arşı titredi dedi. Bu gece kim öldü? Allah'ın arşı titredi dedi. Efendimiz Aleyhisselam telaşla kalktı, Sa'd vefat etti dedi. Sa'd'ın evine doğru, Medine'nin dışına doğru koşturuyor. Hızlı hızlı gidiyor. Ya Resulallah, vefat ettiyse zaten yapacak bir şey yok. Niye bu kadar yoruluyorsunuz dedim. Meleklerin Hanzala'da yaptığı gibi cenazesini bizden önce yıkamasından korkuyorum dedi. Gitti. Sa'd'ın annesi, Sa'd vefat etmiş, annesi ağıt yakıyor. Anne genç bir adam, annesi hayatta. Bütün ağıt yakanların söyledikleri yanlış olsa bile Sa'd'ın annesinin söylediği her şey doğrudur, Sa'd bunlara layıktır dedi. Boş bir odaya yatırmışlardı cenazesi, kalıplıydı Sa'd. Efendimiz Aleyhisselam odaya girip dua etmek istedi. Ben de arkasından gireyim dedim, bana döndü böyle yaptı. Sen gelme dedi bana. Seleme anlatıyor radıyallahu anh. Kapı açık bekliyorum, Hazreti Peygamber şöyle bakıyor. Boş oda oturacak, dua edecek. Oturacak yer bulamıyor adeta, bomboş odada. Şöyle adeta parmaklarının ucuna basarak yürüyor. Böyle bir yere sıkışır gibi oturdu, çömeldi, dualar etti, çıktı dışarıya. Ya Resulallah dedim, bomboş odada oturacak yer bulamadın sanki, niye öyle yaptın? Ne boşu dedi, içerisi melekle kaynıyordu. Sa'd'ın cenazesini teşyi etmek için gelmişlerdi. Sonra açtıkları boşluğa ben oturdum dedi. Allah işittim, itaat ettim diyen, Allah peygamberine tabi olan, Allah emrinden çık, çıkmayan kullarını böyle mükafatlandırıyor. Allah sizi de böyle mükafatlandırsın. Allah bizi de böyle mükafatlandırsın. Allah böyle mükafatlanmaya layık bir hayat yaşayabilmeyi bize de nasip eylesin. Evlatlarımıza nasip eylesin. Ailelerimize nasip eylesin.